Güzel Yemekler Mutfağımdan herkese sevgiler. Bugün yapımı oldukça kolay. İpe dizmeden sadece bir su bardağı pekmezden cevizli sucuk yapacağız arkadaşlar. Bunun için bir su bardağı üzüm pekmezi, yarım çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta, bir çay bardağından iki parmak eksik kadar toz şeker ekleyeceğiz. iki su bardağı su ekliyoruz. Tencereye pekmezimizi ekleyelim. Aynı bardaktan iki su bardağı su ekleyelim. Nişastamızı ekleyelim. Unu ekliyorum. En sonda toz şekerimizi ekleyelim. Ocağın üzerine koymadan önce iyi bir şekilde karıştıralım. Topaklaşma olmaması için ocağa koymadan en az bir beş dakika kadar karıştıralım. Orta ateşte sürekli karıştıralım. Muhallebi gibi katı bir kıvam alıncaya kadar ve göz göz oluncaya kadar sürekli karıştırıyoruz. Hafif kıvam alınca altını biraz kısalım arkadaşlar ocağın. Sürekli karıştırmaya devam edelim. Bakın dipten böyle baloncuk olup patlamaya başladı. Böyle kenarını sıyıralım. Eğer altı bu şekilde yaptığımızda dibi görünüyorsa ve hemen kapanmıyorsa oldu anlamına geliyor arkadaşlar. Çok fazla sıvı ya da çok fazla katılaştırmamaya çalışalım. Kıvamını dediğim gibi şöyle altından bakabilirsiniz. Bakın hemen kapanmıyor açtığımız zaman. Bu olmuş demektir.
Altını söndürüyorum. Bir yağlı kağıt seriyoruz şöyle. Peçeteye sıvı yağ gezdirip peçeteyi şöyle her tarafını hafiften yağlayalım arkadaşlar. Fırçayla özellikle yapmıyoruz. Fırça biraz tabanını fazla yağlı bırakabilir. Yağlı kağıdımızı hafif, sadece hafif bir şekilde yağlıyoruz. Karışımımızın yarısını dökelim. Bu aşamayı soğutmamaya çalışalım arkadaşlar. Soğutmadan sıcak dökerseniz yapımı daha kolay olacaktır. Çok fazla kalın bırakmayalım. Çok fazla da inceltmeyelim yayarken bu şekilde. Cevizlerimizi şöyle arkadaşlar üstünü kapatalım. Bu şekilde yaptıktan sonra kağıt, şöyle yağlı kağıt yardımıyla hafif bir şekilde saralım arkadaşlar. Şimdi ikinci kağıdımıza geçiyoruz. Kağıdımızı da aynı şekilde peçete yardımıyla hafiften yağlayalım.
E, kalan harcımızı da tekrardan döküyoruz. Bu aşamayı biraz hızlı tutalım. Çünkü muhallebi soğudukça yapımı daha zor olacak. Spatulamızı hafiften ıslatıp şekillendirelim arkadaşlar. Çünkü ikinci aşamada harcımız biraz soğumuş olabilir. Bütün aşamayı bitirdikten sonra tekrardan sarma aşamasına geçiyoruz. Aynı şekilde e, ikinci kısmı da böyle sarıyoruz arkadaşlar yağlı kağıda. Yağlı kağıda sardıktan sonra ikisini bir saat normal oda sıcaklığında bırakıyoruz. Bir saat dinlendikten sonra diğer aşamalarına geçeceğiz. Cevizli sucuklarımız arkadaşlar, e, hava şartlarından dolayı hava yağmurlu olduğu için ben petek üzerinde kuruyana kadar beklettim. Bugün tam dördüncü gün oldu. E, bakın kurudukça içindeki cevizler daha belirginleşti. E, hava güneşli ise balkonda gölgelik bir kısımda o şekilde de kurutabilirsiniz. İsterseniz kalorifer ya da petek üzerinde de kurutma imkanınız olabilir. Şimdi doğrama aşamalarına geçelim. Bakın şu şekilde arkadaşlar.
Cevizli sucuklarımız bu şekilde. En son hali bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten dışarıda yediklerinizden, hazır aldıklarınızdan çok çok lezzetli, çok güzel bir tarif oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki lezzetlerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.